Cumhurbaşkanlığı kararı ile beşeri tıbbi ürünlerin fiyatlandırılmasına dair kararda değişiklik yapılması hakkında karar ile ilaç fiyatlarının belirlenmesinde kullanılan avro kuru 10,76'ya yükseltildi. Bu güncellemeye rağmen ilaç yokluğu sorununun aynen devam ettiğini ifade etmek istiyorum. Reel kurunun 20 lira civarında olması nedeniyle bu güncellemenin bulunmayan ilaç sorununa çare olmayacağı TEİS olarak kamuoyuna açıklamıştık. Maalesef bu öngörümüzde haklı çıktık. Avro kuru güncellemesinden önce yok olan ilaçlar hala bulunmuyor. Avro kurundan önceki dönemdeki ilaçlar hala mevcut değil arkadaşlarım. Özellikle çocuk antibiyotikleri, çocuk ateş düşürücü şuruplar, mevsimsel grip şurupları, öksürük şurupları sorun artarak devam ediyor. Yani basit ilaçlar yok. En önemli olan şey basit ilaçlar yok. Eczane depolarından nöbetçi eczanelere bile günlük bir veya iki kutu ilaç gönderiliyor ki gece nöbetlerimizde en az 100 tane çocuk hastamız var. Gelen şurupları nasıl vermemizi bekliyorlar? Hastalar sorun çözüldü zannedip eczacılara sözlü ve fiziki şiddet uyguluyor. Sorun yok diyerek sorun asla çözülemez. Biz demiştik demek istemiyoruz. Lakin eczanelerimiz perişan, ilaç hizmeti veremiyoruz. Eczane eczacıları olarak tek bir kuruş ekstra nöbet ücreti almadan her türlü masraf kendilerine ait olarak ve de nöbet ertesi izni olmadan hizmete devam eden mesleğin mensuplarıyız. Bizim bu kadar fedakar çalışmamıza karşın ilacın bulunmamasını nöbetçi eczane sayısının azlığına bağlayan sorumluları hayretle karşılıyoruz. Hasta vatandaşlarımız bulamadıkları her üç ilaçtan biri için diğer nöbetçinin hasta kuyruğuna girmektedir. Bulunamayan ilaç o nöbetçi eczanede de bulunmadığı için hastalar diğer nöbetçiye gitmekte. Bu fasit daire sabaha kadar sürmektedir. Sırf bu sorun yüzünden Eskişehir'de bir nöbetçi meslektaşımız hasta yakını tarafından fiziksel saldırıya uğramış bulunmaktadır. Meslektaşımıza yapılan bu menfur saldırının vebali ise sorunu çözemeyenlerin boynunadır. Değerli basın mensupları, İlaç bulunmuyor. Üretildiği söylenen ilaçlar ise yeterli olmuyor. İlaç kur seviyesinin güncel kurun çok altında olmasından kaynaklı olarak piyasada bulunmayan ilaç sorununun devam edeceğini söylemiştik. Sebepleri malum olan sorunu çözecekmiş gibi göstermenin ne vatandaşa ne de eczacılara bir faydası bulunmamaktadır. Ülkemizde ilaç üretiminde kullanılan etken maddelerin %98'i yurt dışından gelmektedir. 19,86 liraya alınan bir ham madde ile ilaç üretilip 10,76 liraya piyasaya verilmesini beklemek ancak safiyane bir hayaldir. Diğer taraftan hangi firma ithal ilaçları yurt dışından 19,86 liraya alınan bir ilacı bizim ülkemizde 10,76 liraya piyasaya sürer ve bulunmasını sağlar? İlaçların bulunamıyor olması insan ve toplum sağlığı için ciddi bir sorun almış durumdadır. Dünyanın en büyük hastanelerini kurup en iyi doktorlarını yetiştirseniz, en iyi tetkikleri yapsanız, en doğru teşhisleri koysanız bile tedavi için kullanacağınız ilaç yoksa bütün bu artı değerler sıfırlanır. Hiçbir işe yaramaz. Ülkemiz maalesef bu durumu yaşamakta ve biz eczane eczacıları ilaç hizmeti vermek istediğimiz için de imdat çığlığımızın artık duyulmasını istiyoruz. Değerli basın mensupları, ilacın bulunabilir ve ulaşılabilir olması önemlidir. Çünkü bulunamayan ilaç en pahalı ilaçtır. Neredeyse bütün ilaçlarda sıkıntı mevcut. Ya çok az üretiliyor yahut hiç üretilmiyor. Açıkçası eski SSK günlerine dönmekten korkuyoruz arkadaşlar. Bu yüzden yetkililerin ilaca ulaşmayı kolaylaştıracak gerçek iyileştirmeleri bir an önce yapmasını talep ediyoruz. Şu an ruhsatlı olarak 14.932 adet ilaç bulunuyor. Bu ilaçların 8.178'i SGK tarafından geri ödeme listesinde ve bunun dönen kısmı 4.000 kalemdir. Ve biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımız da 900 ilaçta sıkıntı olduğunu açıkladı. Bu ilaçların 585 kalemi deposu stoklarında mevcut değil, sıfır. 522 kalemi ise tevzi. Tevzi dediğimiz 15, 20, 50 değil, 1-2.
Yani bir iki ilaçla biz eczanelerimize nasıl hizmet verebiliriz onu anlamakta çok kısıtlı. Bu ilaçların çoğu alanları incelendiğinde özellikle çocuk şurupları, antibiyotikler, diyabet, ağrı kesici, tansiyon, antidepresan, tüp bebek tedavisi, epilepsi ilaçları gibi hastalıkların tedavisinde kullanılan ciddi anlamda sıkıntı yaşanan ilaçlardır. Listeleri çıkarttık. Yani hemen hemen dediğim gibi 1100 kaleme yakın ilaçta sıkıntı mevcut. Bu da dörtte birden fazla demektir. Türkiye'de 50 bin tane eczacıyız. 50 tane eczacılık fakültemiz var ve iyi bir ilaç fabrikalarımız var. Niçin ilacı üretemiyoruz? Vazgeçtim. Bir ülke niye ilaç ihracatı yapar? Önce kendi vatandaşlarına hizmet verir. Ondan sonra ilaç ihracatına. İlaç ihracatının kesilmesi geç bir kesilimdir. Yani geç alınmış bir karardır. Bakın şu anda hakikaten büyük bir ilaç yoku yaşıyoruz. Bir an önce bu durumun toparlanması lazım. Hakikaten ihracatın kesilmesi geç kalınmış fakat iyi alınmış bir karardır. Bir an önce güncel kura ayarlı. Sakın aklınıza gelmesin. Biz ilacın fiyatının artması taraftarı değiliz. İlacın bulunmasını istiyoruz. İlaç zam beğenilecek bir şey midir? Hangimiz hele ilaçta olan zam beğenilir mi arkadaşlarım? Beğenilmez. Buna dikkat etmek lazım ve ülkemizin bir an önce yetkililerin ve sorumluların bu işe çare bulması gerekiyor. Çünkü tahmin ediyorum ocağın sonuna kadar bu sıkıntı devam edecek. Lütfen biz bu ilaç yokluğundan sorumlu değiliz. Lütfen sorumluların da bunu neticelendirmesini ve çözmesini istiyoruz. Sakın bize kızmasınlar. Biz elimizden geldiği kadar fedakarlıkla ilaçlarını vermek için çabalıyoruz. Bunu lütfen özellikle rica ediyorum. Bizim sorunumuz değil. Ya biz de vatandaşımızla beraber aynı sıkıntıyı çekiyoruz. İnanın siz de bizim yerimizde olsanız siz de aynı hislerle kalırsınız. Çok üzülüyor insan. Lütfen bizden kaynaklanan bir sorun yok ilaç yokluğunda. Fakat lütfen yetkililer acilen çare bulsunlar.